Cumhurbaşkanlığına bir başvuru yaptık. Sebebi ise Muğla'da çalışan 3 termik santralin, yani Yatağan, Yeniköy ve Kemerköy termik santrallerinin 1996 yılından bu yana hukuka ve kanuna aykırı şekilde çalıştırılması. Zira 1993 yılında Aydın İdare Mahkemesi'nde açılan davalarda Yeniköy Termik Santrali'nin 1994'e 1062 esas sayılı dosya, Kemerköy Termik Santrali'nin 1993'e 781 esas sayılı dosya, Yatağan Termik Santrali'nin 1993'e 830 esas sayılı dosyada Aydın İdare Mahkemesi bu üç termik santralin kapatılmasına karar verdi. Ve bu mahkeme kararları 1996 yılından bu yana uygulanmayarak anayasal suç işlendi. Zira anayasanın ikinci maddesine göre Türkiye Cumhuriyeti demokratik, laik, sosyal bir hukuk devletidir. Hukuk devleti olabilmesi için mahkeme kararlarının uygulanması gerekmektedir. Bu nedenle anayasanın 138. maddesi yasama, yürütme organları ile idare mahkeme kararlarına uymak zorundadır. Kararların yerine getirilmesi geciktirilemez. Anayasanın 104. maddesi Cumhurbaşkanı devletin başıdır. Yürütme yetkisi Cumhurbaşkanı'na aittir. Dolayısıyla anayasanın 138. maddesi mahkeme kararlarının hemen acilen uygulanması görevini yasamaya, yürütmeye ve idare organlarına yüklediğinden ve Türkiye Anayasası'na göre Cumhurbaşkanı yürütmenin başı sıfatıyla devletin de başı olduğundan biz bu üç mahkeme kararının uygulanması için bugün itibariyle Cumhurbaşkanlığına başvurduk. 27 yıldır kanunsuz, hukuksuz bir şekilde çalışan Yeniköy, Kemerköy ve Yatağan termik santrallerinin hemen kapatılmasını talep ediyoruz. Olayın çözümü için Cumhurbaşkanlığına çağrıda bulunuyoruz.